Peki hocam şimdi hepimizin çok kaygılı bir dönemden geçtiğinden bahsettiniz. Herkes gerçekten evet. çok kaygılı. O yüzden bazen iletişim kurarken herkes güçlük çekebiliyor. Peki bu dönemde çocuklarla ve ergenlerle iletişim kurarken özellikle nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Evet şimdi bir kere ilk önce çocuklar, özellikle ufak çocuklarla yani bir kere temel prensipeden bir tanesi çocuğun hani gözü seviyesinde yani göz teması kuracak seviyede oturup konuşmak lazım. Her zaman bu yani çok temel prensiplerden bir tanesidir. Okul çocuklarında ve küçük çocuklarda duyguların ifadesine yardımcı olmak lazım ve e, duyguları tanımlamak gerekiyor bazen çocuklar için. Duygularını iyi tanımlayamayan çocuklarda. E, bu önemli çünkü çocuğun ne hissettiğinin farkında olması onunla ilgili bir kontrol sağlaması için ilk adım yani duygu regülasyonu için ilk adım duyguyu tanımlamak. O yüzden de buna e, önem vermek lazım. Çocuğun e, stresini arttıracak böyle yüklü kelimeler kullanmamak lazım. Yani işte bir, bu bir felaket, işte bu bir afet, anlatabiliyor muyum? Bu tarz böyle yüklü e, kelimelerin hiçbir faydası yok. Yani hiçbir çözüme yaramadığı gibi sadece kaygı arttırmaya yönelik bir etki yaratıyor. E, çocuklarla ilişki kurarken bu tip dönemlerde çocuğun e, yaşından beklenenden bir miktar daha geri davranabileceğini, yani bir miktar regresyon gösterebileceğini aklımızda tutmalıyız. Dolayısıyla da Normalde konuştuğumuzdan çocuğumuzla veya bir çocukla bir miktar daha düşük bir düzeyden, bilgisayar düzeyde konuşmak gerekebilir bu tarz durumlarda. Çocuklar çünkü bir miktar geriliyorlar. Şimdi dil, dili de çocuğun gelişim seviyesine göre ayarlamak lazım tabii. Yani bu hem kronolojik yaşına göre hem bilgisayar seviyesine göre ve sözel zekasına göre ayarlamak gereken bir şey. Dolayısıyla kullandığımız kavramları çocuğun gerçekten anladığını, e, biz de görmeliyiz. Dolayısıyla sorabiliriz. Yani bak ben sana bunu bu kelimeyi biliyor musun? Ya burada ne anlıyorsun? Söylediğinden ne anladın? Gibi tekrar ettirmek bence önemli şeyler. Bunlar olduktan sonra tabii çocuğun yaşı büyüdükçe e, özellikle ergenlerde e, çok daha e, yani yetişkin tarzına yakın bir ilişki kurmak lazım. Yani saygı temelinde ve e, karşıdakinin duygularına ve düşüncelerine önem vermek lazım. Her yaşta lazım ama ergenlerde daha da fazla lazım. Şimdi çocukların Yeterlilik hissini kaybetmemesi için ve bunu koruyabilmeleri için bu dönemde özellikle kendilerini ilgilendiren süreçlerde sürece ve karar verme durumlarına yani dahil olmaları gerekiyor. Her yaşta çocuk kendine uygun şekilde katılabilir. Ufak çocuklarda anne babalar bir iki opsiyon verip bunların arasından yani seçim yaptırabilir. Daha büyük çocuklarda ve ergenlerde daha açık uçlu şekilde konuştabilir. Ama çocukların kendi düzenlerine, kendi hayatlarındaki bazı şeylere mutlaka... E, katılımlarının sağlaması lazım. Ve e, ergenlerle olan e, konuşmalarda ve iletişim şeklinde anne babaların tabi bu e, ders verir e, stillerden veyahut da bu tip devamlı nasihat verir e, tarzlardan uzak durmaları lazım. Onun yerine çocuklar çünkü çok yani e, her türlü bilgiye bazıları yanlış olmak üzere çok ulaşabildikleri için önce bir dinlemek lazım. Zaten Samet normalde de ergenler ilişki kurarken anne babalar için en kritik noktadan bir tanesi dinlemektir. Yani konuş, konuşmasını sağlamaktır gencin. Dolayısıyla e, mümkün olduğu kadar yani, soru sorup ama gerçekten sağlıklı ve merak içerisinde yani laf olsun diye değil. Sonra da çocuğun ne biliyor, ne kadar, neyle ilgili, nasıl bir yorumu var ve kendisi için önemli olan şeyler nedir bunlara bakmak lazım. Tabii ergenler özellikle, çocuklar da öyle ama ergenlerde de her zaman için bizim önem verdiğimiz ve yetişkinden önem verdiği şeylere aynı şekilde önem vermezler. Bunu da beklemenin de bir anlam yok. Dolayısıyla pek çok ergen için şu andaki en büyük sıkıntı arkadaşlarını görememektir. veya Yani sosyal ilişki Veya Yani bilim işte erkek arkadaşı varsa onunla yeterli ilişki kuramamasıdır. Şimdi evden konuşuyor insanlar. Yani istediğiniz kadar hani bu sosyal medya üzerinden bir şekilde ilişki kurun. Bu aynı şey değil. Yani sonuçta ne bileyim işte bir genç sevgilisiyle konuşacakken, anne babasının olduğu bir yerde veya evden konuşmak aynı şey değil. Dolayısıyla pek çok genç için bunlar esas önemlidir. Yani insanların oturup bazen aileler bunları çok şaşırıyor ve kızıyor çünkü ya işte o kadar şey oluyor ekonomi battı bilmem ne oldu ama o değil yani çocukların sorunu. Herkes kendi gelişim dönemine göre tepki veriyor. Ufak çocuklarda da yine önemli olan şey oyunun kaybı, oyun arkadaşlarının kaybı gibi şeylerdir. Dolayısıyla çocuklardan yetişkin tarzı yorumlar ve Aynı şeylere önem vermesi beklememelidir tabii.